Merhaba arkadaşlar. Ee, bu bölümümüzde e, halkla ilişkilerin e, etik yasalarına değineceğiz. Etik kavramı nedir? Ondan başlayalım. E, etik sözcüğü Yunanca'da e, karakter anlamına geliyor. Etos sözcüğünden üretilmiştir. Etik bir kimsenin neyin doğru veya yanlış, haklı veya haksız olduğunu e, belirlemesini sağlayan değerler sistemi olarak tanımlanmaktadır. Her kültürün davranış kalıpları, değer yargıları, ahlaki kuralları farklıdır. Bu yüzden bir davranışın etik kurallara uygun olup olmadığı değerlendirilirken o toplumun değer yargılarını da göz önünde bulundurmak gerekir. Mesleki etik ise bir meslek içindeki ahlaki düzenlemeleri belirlemektedir. Halkla ilişkilerde etik nedir, bunun önemi nedir? Ona bakalım. Günümüzde teknoloji akıl almaz bir hızla gelişmektedir. Buna paralel olarak da iletişim olanakları da tabii ki artmıştır. Bugün dünyanın herhangi bir ülkesinde yeni bir teknolojik buluş olduğunda diğer ülkelerde bu buluştan haberdar olmakta ve hatta bu yeni buluşları hemen kullanmaya başlayabilmektedirler.